Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Günlük şifremiz açıklandı arkadaşlar. Şöyle günlük şifremizi girmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Günlük ödüller için takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle günlük şifremize geçelim arkadaşlar. Bugünkü şifremiz birazcık kısa. Şifremizin ilk harfi K arkadaşlar. K harfi için bir çizgi, bir nokta, bir çizgi. İkinci harfimiz Y arkadaşlar. Y harfi için bir çizgi, bir nokta, iki çizgi. Şöyle iki çizgi. Üçüncü harfimiz C arkadaşlar. C harfi için bir çizgi, bir nokta, bir çizgi, bir nokta arkadaşlar. Şöyle bir çizgi, bir nokta, bir çizgi, bir nokta arkadaşlar. K, Y, C. Günlük şifremiz bu arkadaşlar. Günlük şifremizi çözdük. Tamam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Günlük ödüller için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Arkadaşlar.